Ümmetin solmayan gülü, sela selam olsun sana ey Muhammed, ey yüce Resul.
Açayım mı? Metin abi.
Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem.
Sana.
Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün Nebi'ye, ya Muhammed diye diye.
Açayım mı sana doğru?
Yeri gönlüm Medine'ye, sen orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Bulut geçer katar katar, içinde gözyaşlarım var. Gidip de Medine'ye var, ya Muhammed diye diye. Yeri gönlüm Medine'ye, sen orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım, onu görmek diye muradım. Medine'nin yollarında, Resulullah'ın huzurunda, hu. Yollarında, yollarında, Medine'nin yollarında, Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Hu. Şu kameramanı bir değiştirir misin? Çünkü kameramanı hediye edeceğiz.
Güller açmış ravzasında.
Kameramanı çeker misin? Al elinden. Kameramanı çek çünkü Metin abimize armağan edeceğiz onu. Metin abimi yakında emekli edeceğiz.
Bu yol Medine'ye gider, insanları bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, insanları bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Resulullah'ın huzurunda. Hu. Yollarında, yollarında, Medine'nin yollarında, Medine bakar Mekke'ye, gönlüm onun sevdasında. Hu. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyhi ve sellem. Tala al bedru aleyla min seniyetil veda ve caba şükrü aleyna mede alillahi da. Ay doğdu üzerimize veda tepelerinde, şükür gerekir bizlere Allah'a davetinde. Ey bizden seçilen elçi, yüce bir davetle geldin, Medine'ye şeref verdin. Ey sevgili Muhammed sallallahu, sen de de bakayım. Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bunu tüm İslam alemine, tüm inananlara ve Metin ağabeyime armağan ediyoruz.
Nasıl kaydediyor? Teşekkür ettim.